Evet değerli yatırımcılar, bugün Balıkesir Gönen Keçeler Mahallesi'ndeyiz. Burada altı bin dört yüz metrekarelik satılık tarlamız mevcut. Tarlamız Gönen merkeze beş kilometre mesafede, köye ise iki yüz metre mesafededir. Yerimizin resmi kadastral yolu mevcut değildir. Yerimizin yolu Mera'dandır. Şimdi sizlere yerimizi detaylı bir şekilde tanıtacağım. Evet değerli yatırımcılar, size en başta girişte dediğim gibi resmi kadastral yol yok demiştim. Yani Mera'dan yol var. Mera'daki yol bu şekilde. Ee, güzel bir yol. Buraya hafif bir kepçe vurulduğu takdirde yaz kış rahatlıkla binek aracınıza gelebilirsiniz. Zaten buradaki yol da normal yola iniyor. Buradan geliyoruz. Evet, buradan itibaren yürüdüğümüzde yerimize gelmiş oluyoruz. Evet, yerimize giriş yaptık. Gördüğünüz gibi gayet düz ve havadar bir yer. Yerimizin rakımı yüz on metre. Dümdüz bir alan, altı bin dört yüz metrekare. Hemen yanımız, yani sol tarafımız mera. otuz altı dönüm mera. Burada hayvancılık yapmak için burayı kullanabilirsiniz. Yerimiz zaten sağ kısım. Yaklaşık olarak da sınırı bu şekilde aşağı doğru inmekte. Aynı zamanda Keçeler Köyü'nü görmekte. Şimdi yerimizi detaylı bir şekilde dolaşıyorum. Gördüğünüz gibi çalı çırpı ve ağaçlarla çevrili etrafı. Hayvancılık için çok harika bir yer. Yerimizin içerisine aracınızla girebilirsiniz rahatlıkla. Gördüğünüz gibi aracımızla geldik. Şu manzaraya bakar mısınız? Köy manzaralı bir yer. altı bin dört yüz metrekare tarla. Yerimiz aşağıya doğru inmekte. Yani şuradaki büyük ağaçlara doğru inmekte. Şöyle detaylı bir şekilde sizlere yerimizi çekiyorum. Şehir hayatından sıkılanlar için çok harika bir yer. Köyün üstünde hayvancılığa uygun. Hemen sol tarafında merası var. otuz altı dönüm. Oraya hayvanlarınızı salabilirsiniz. Ekim dikim, tarım ve benzeri faaliyetlerinizi de sürdürebilirsiniz. Şu manzaraya bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Şöyle yakınlaştırayım. Şu an geniş açıda çekiyorum. Daha rahat görmeniz için. Köyü yakınlaştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Aşağıya doğru inmekte. Şöyle hafif ineyim. Yerimizin içerisi ot olmuş. Burayı güzel bir şekilde sürdürürseniz, temizletirseniz dümdüz bir yer haline gelmiş olur. Bakın gördüğünüz gibi çok harika bir yer. Hem düz hem yolu rahat. Yolu dediğim gibi meradan yol var. Yani belli bir yere kadar resmi kadastral yol geliyor. Ondan sonra meradan yol açılmış. Yani mera yolundan rahatlıkla yerimize giriş yapılıyor. Yaz kış rahatlıkla gelebilirsiniz binek aracınızla. Gördüğünüz gibi aşağı kısımlarda böyle. Buradan köy manzarası daha rahat görünüyor. Yukarısı dümdüz. Aşağıya doğru çok hafif bir eğim mevcut. Yukarıya güzel bir konteyner, bungalov ve benzeri yapı yaptığınız takdirde harika bir köy manzarasında yerleşim kurmuş olursunuz. Tabi gerekli izinleri almanız gerekiyor. Belediye izinleri ve benzeri izinler. Bunlar yapıldığı takdirde burada kalınabilecek bir yaşam alanı kurulabilir. Evet, şöyle geçiyorum. Evet, bu yeri çok beğendim. Dümdüz bir alan. Burada suyunuzu sondaj vurdurursanız yaklaşık on beş yirmi metre yerin altından çıkartabilirsiniz. Elektrik ihtiyacınızı da güneş enerjisiyle karşılayabilirsiniz. Yer çok güzel. Pek anlatılacak bir şey yok. Yer apaçık ortada, düz. Ulaşımı rahat. Gönen merkeze çok yakın bir mesafe. beş kilometre. Köy manzaralı bir yer. Şöyle de detaylı bir şekilde gösteriyorum. Yerimiz bu şekilde. Yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum.